Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S coğrafya denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Türkiye'nin en güneyinden aynı boylam üzerinde en kuzeyine doğru gidildikçe bilgilerinden hangisine ulaşılamaz demiş. Alacakaranlık süresi uzar, başlangıç meridyenine olan uzaklık artar, gün içerisinde gölge boylarının en kısa olduğu an aynıdır, denizlerin tuzluluk oranı azalır demiş. Arkadaşlar Türkiye biliyorsunuz ki kuzey yarımkürededir ve kuzey yarımkürede yer aldığı için güneyinden, bakın kabaca Türkiye haritası çizelim. Güneyinden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar meridyenler arasındaki mesafe ne yapar? Daralır. Bu yüzden aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerin başlangıç meridyeni arasındaki mesafe kuzeye doğru ne yapar? Azalış gösterir. Fakat e, kuzeye doğru gidildikçe enleme bağlı olarak alacakaranlık süresi arkadaşlar ne yapar? Uzar. Buna ulaşırız arkadaşlar. Bakıldığı zaman denizlerin tuzluluğu ne yapar arkadaşlar? Azalır. Bu bilgimize doğru. E, gün içerisinde gölge boylarının en kısa olduğu an aynıdır. Bu bilgimize doğru. Ancak başlangıç meridyenine olan uzaklığı artar bilgisi yanlıştır arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? Yalnız iki olmuş oldu. Uzaklık artar değil, ne olacaktır? Azalacak arkadaşlar. Azalır diye yazalım buraya da. Burada cevabımız e, yalnız iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye haritası üzerinde işaretlenilecek, işaretlenilerek gösterilen merkezlerden tektonik deprem riskinin daha az olduğu yer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman deprem biliyorsunuz ki Kuzey Anadolu fay hattı. Şöyle çizdiğim yerler arkadaşlar Türkiye'nin deprem riskinin fazla olduğu yerlerdir. Bakıldığı zaman e, jeolojik açıdan genç oluşumudur Türkiye. Aktif fay hatları bulunuyor. E, bu fay hatlarına yaklaştıkça deprem riski de artıyor maalesef. E, haritada bir numaralı bölgede neresidir? Mardin çevresidir. Burası neresidir arkadaşlar? Masif alandır. Masif alanda deprem riski çok çok azdır. O yüzden burada cevabımız ne oldu? Yalnız bir, e, bir seçeneği olmuş oldu. E, iki, üç, dört ve beş numaralı yerler tektonik deprem riskinin fazla olduğu alanlardır. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe artar. Bu durumun sonucunda yorumlarından hangilerine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Sıcaklık ortalamaları azalır. Akarsuların akış hızları artar. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark azalır. Akarsular denge profiline yaklaşır demiş.
Arkadaşlar Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklık ortalamaları ne yapar? Azalır. Bu bilgimiz doğru. Akarsuların akış hızları ne yapar arkadaşlar? Artar. Bu bilgimiz de doğru. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark azalır değil. Nedir arkadaşlar? Artar. Akarsular denge profiline yaklaşır. Bilgisi yanlış arkadaşlar. Ne yapar? Uzaklaşır. Bu bilgimiz yanlış oldu. Cevabımız ne oldu? üç ve dört olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Haritada verilen taralı alanların hangilerinde tarımda makineleşmeye bağlı olarak göç hareketi daha az yaşanır demiş. Bakıldığı zaman buralara bir numara, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numarayı vermiş. Türkiye'de arkadaşlar makine kullanımının yeterince gelişememesindeki en önemli gerekçelerden biri nedir? Engebeli arazidir. Bakıldığı zaman Doğu Karadeniz ve Menteşe yöresinde engebe, e, e, konuşamadım, engebeli arazilerin varlığına bağlı olarak makineleşmenin yeterince gelişmediğini görüyoruz biz. Bu alanlar neresidir? bir numara ve beş numara. Doğu Karadeniz ve Menteşe yöresi arkadaşlar. E, buna bağlı olarak da Menteşe ve Doğu Karadeniz'de makineleşmeye bağlı olarak göç olayı daha az yaşanmaktadır. O yüzden burada cevabımız bir ve beş olmuş oldu. Diğer yerlerde göç hareketi daha fazladır arkadaşlar makineleşmeye bağlı olarak. Çünkü engebeli değil. dört numara, üç numara ve iki numara. Bir diğer, bir diğer sorumuza geldik. Türkiye enlem değerlerine bağlı olarak Akdeniz iklim kuşağında yer almasına rağmen Türkiye'de farklı iklim tipleri de yaşanmaktadır. Bu durum üzerinde aşağıda verilenlerden hangisinin etkisinden söz edilemez demiş. Dağların uzanış doğrultusu, ortalama yükseltisinin fazla olması, çevresindeki basınç merkezlerinin etkisi, yüz ölçümünün büyüklüğü, bir yarımada ülkesi olmasını vermiş. Arkadaşlar Türkiye'de iklim çeşitliliği üzerinde dağların uzanış doğrultusu, ortalama yükseltisinin fazla olması, çevresindeki basınç merkezlerinin etkisi ve bir yarımada ülkesi olması etkili faktörler arasındadır. Yüz ölçümünün büyüklüğü iklim çeşitliliğini etkileyen bir faktör değildir arkadaşlar. O yüzden cevap burada D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Güneydoğu Anadolu'daki kırsal yerleşmelerle ilgili olarak dağların eteklerinde toplanmıştır. Toplu yerleşmeler yaygındır. Bu durumların ortaya çıkmasında etkili olan temel faktör hangisidir demiş. Engebe ve ortalama yükseltisinin fazla olması, verimsiz toprakların yaygın olması, şehirleşme oranının yüksek olması, temel geçim kaynağının hayvancılık olması, su kaynaklarının az ve yağışın yetersiz olması demiş. Bize soruda Güneydoğu Anadolu'daki kırsal yerleşmelerle ilgili olarak <clears throat> bu bilgileri verdi.
Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu Türkiye'nin nedir? En kurak bölgesidir. Bölgede su kaynaklarının azlığına bağlı olarak toplu yerleşmeler nedir? Yaygındır bu bölgede. Ayrıca bölgede nüfuslanma Güneydoğu Torosların eteklerinde ve yüksek plato alanlarında yoğunlaşıyor biliyorsunuz ki. Bu alanlar yükselti etkisiyle yağışın daha fazla su kaynaklarının kısmen daha az, daha fazla, pardon, daha fazla olduğu yerlerdir bu bölgeler. O yüzden buradaki temel faktör arkadaşlar nedir? Su kaynaklarının az ve yağışın yetersiz olmasıdır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Haritada numaralarla gösterilmiş yörelerin hangisinde kırsal yerleşmelerde kerpiç yapı malzemesi olarak kullanmıştır diyor. bir numarayı vermiş, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numarayı vermiş. Bakıldığı zaman Türkiye'de coğrafi faktörler kırsal alandaki meskenlerin kullanılan malzemesini önemli ölçüde ne yapmıştır? Etkilemiştir. E burada yer şekilleri, yükselti, e, jeopolitik yapı, jeolojik yapı daha doğrusu, ve bitki örtüsü ve iklimin yanı sıra burada gelenekler arkadaşlar, ekonomik yapı, mesken tipinin seçiminde ne yapmıştır? Önemli rol oynamıştır. Haritaya baktığımız zaman harita üzerinde numaralandırılan alanlardan bir ve beş numara arkadaşlar bu yerlerde Karadeniz iklimine bağlı olarak nedir? Ahşap. Ahşap yaygındır burada. iki numaralı yer arkadaşlar burada e, jeolojik yapı nedir? Karstiktir. Ve Akdeniz, e, Akdeniz iklimine bağlı olarak burada ne gelişmiştir? Taş. Arkadaşlar yapı malzemesi taştır buranın. üç ve dört numaralı bölgeye baktığımız zaman ise karasallığa bağlı olarak kerpiç meskenler yaygındır. Burada bize kerpiçi soruyor zaten. Cevabımız da üç ve dört olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Bir bitki bilimci ladin, gürgen, kara ağaç, ıhlamur, huş, direk, kavak, şimşir, orman gülü ve kayın gibi bitkiler üzerinde araştırma yapmak istemektedir. Aşağıda verilen yerlerden hangisi bir bilim insanının araştırmaları için en uygun flora, bitki çeşitliliği alanıdır demiş. Spil Dağı Milli Parkı, Kaz Dağı, Kaçkar, Uludağ ve Nemrut Dağı'nı vermiş bize. Arkadaşlar, bilim insanının araştırma yapmak istediği türler Karadeniz ikliminin bitki türleridir. Burada saydıkları. Verilen alanlar arasında da Kaçkar Dağları ve arkadaşlar burası Milli Park alanı yapılmıştır. Bu türlerin en yaygın olan yeridir Kaçkar Dağları. Cevabımız burada ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Karadeniz bölgesinde yer almaktadır Kaçkar Dağları. Bir diğer sorumuza geldik.
Yarı kurak iklim bölgesinde yer alan Türkiye'de nadasa ihtiyaç oldukça fazladır. Nadas, toprağın bir yıl ekilip diğer yıl dinlendirilmesine denir. Buna göre aşağıdaki verilen alanların iklim koşulları düşünüldüğünde hangisinde nadas alanları daha geniştir demiş bize. Gediz Ovası, Çukurova, Balat Ovası, Adapazarı Ovası ve Malatya Ovası'nı vermiş. Bakıldığı zaman Türkiye'de e, özellikle karasal iklim alanlarında ve sulamanın yetersiz olduğu alanlarda nadasa ihtiyaç nedir? Fazladır. E, verilen ova alanlarından arkadaşlar Malatya Ovası Türkiye'de yağışın en az olduğu yerlerden birisi olduğu için nadasa ihtiyacın ve nadas alanlarının en fazla olduğu yerdir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Verilen diğer ovalar Türkiye'nin kıyı ovalarındadır. Hem yağış miktarları daha fazla hem de sulama imkanları daha gelişmiş ovalardır. O yüzden burada cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Haritada taralı alanların hangisinde arıcılık faaliyeti en fazla gelişmiştir diyor. bir numarayı vermiş, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numarayı vermiş bize. Arkadaşlar bir bölgede arıcılık faaliyetlerinin yoğun yapılabilmesi için ne lazım? Bitki çeşidinin fazla olması lazım. İlaçlama faaliyetlerinin ve nüfuslanmasının az olması gerekir. Türkiye'de özellikle dağlık alanlar bu özellikleri taşıdığı için arıcılığın yoğun yapıldığı yerlerdir. Haritada verilen bir numaralı bölge arkadaşlar neresidir? Ordu ve çevresidir. Ordu Türkiye'de bal üretiminde ilk sırada arkadaşlar. E, ne yapmıştır? Yerini almıştır. Önceden böyleydi. Ancak son TÜİK verilerine baktığımız zaman arıcılık noktasında ilk sırada arkadaşlar kim yer almıştır artık? Adana arkadaşlar. Adana e, ilk sırada yer alıyor artık Ordu. Önceden ilk sıradaydı. Şimdi Adana ilk sıraya yerleşmiştir arıcılık faaliyetinde. Haritada en fazla da e, bu bölgede arıcılık e, Ordu merkezinde olmuştur. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renklerle gösterilmiştir. Biraz geri alalım şöyle. Sorumuz gözüksün. Burası bir numara arkadaşlar. iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara. Haritada alanlardan, haritadaki alanlardan hangisine ait toprak özelliği yanlış verilmiştir diyor. Baktığımız zaman bir numaralı alandaki toprak bulunduğu bölgenin iklim özelliklerini yansıtmaz. Bakıyoruz bir numaraya. Evet arkadaşlar doğru. iki numaralı alandaki topraklar yıkamanın az olduğu tuzlu topraklardır. Evet arkadaşlar bu da doğru. üç numaralı alandaki topraklar çayırlar altında oluşan humusça zengin topraklardır. Bu da doğru.
Ee, Doğu Anadolu bölgesi. E, dört numaralı alandaki topraklar aşırı yıkanmış laterit topraklardır. Bakıyoruz, yanlış. Burada dört numaralı alanda yağışın fazla olmasına bağlı olarak aşırı yıkanmış asit oranı yüksek, kırmızımsı Akdeniz toprakları dediğimiz Terra Rossa yer almaktadır. Laterit toprak Türkiye'de bulunmaz arkadaşlar, rastlanmaz. O yüzden cevabımız değişik oldu. beş numaralı alan e, toprak kalker üzerinde oluşmuş humus oranı az kırmızı renkli topraklardır. Bilgisi de doğrudur. Bir diğer sorumuza geldik. Biraz yaklaştıralım şöyle. Ne diyor? Yukarıdaki Türkiye haritasında bazı yeraltı kaynakları ve bu kaynakların çıkarıldığı yerler gösterilmiştir diyor. Bu yeraltı kaynakları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kare ile gösterilen yer burası. Ee, yuvarlak gösterilen yer de burası arkadaşlar. Burası neresidir? Isparta ve çevresidir. Isparta ve çevresi. Arkadaşlar burası da Batman ve çevresidir. Batman ve çevresi. Isparta'da biliyorsunuz ki kükürt vardır, yaygındır. Batman'da ise petrol arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Endüs, endüstri kuruluşları çoğunlukla ham maddenin sağlandığı yerlerde kurulur. Aşağıdaki endüstri kuruluşlarından hangisinin bulunduğu yerde üretimin ham maddesi bulunmaz demiş. Edirne Yağ Fabrikası bulunur. Samsun Sigara Fabrikası bulunur. Batman Petrol Rafinerisi bulunur. Antalya Ferrokrom e, Fabrikası bulunmaz. Febr-, e, Ferrokrom fabrikasının ham maddesi Muğla'dan sevk edilen kromdur arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada değişik oldu. Artvin'de bakır işlemesi bulunmaktadır. Bir diğer sorumuza geldik. Güneydoğu Anadolu bölgesinin en önemli ekonomik kaynaklarından biri de küçükbaş hayvancılıktır. Bölgede küçükbaş hayvancılığın gelişmesinde gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur diyor. Geniş düzlüklere sahiptir Güneydoğu Anadolu, doğru. Bozkırların geniş yer tutması doğru. Canlı hayvan ticaretinin gelişmiş olması yanlış arkadaşlar. Bakıldığı zaman canlı hayvan ticareti bu bölgede gelişmemiştir. Yükselti fazla değil arkadaşlar burada. Bunu da alamadık. Cevabımız bir ve iki oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Marmara bölgesinde kişi başına düşen gelir Türkiye ortalamasının üstündedir. Marmara bölgesinde bu durumun ortaya çıkmasıyla ilgili gibi özelliklerden hangi, hangisi diğerlerinden daha fazla etkili olmuştur diyor. Tarım alanlarının fazla olması, nüfusun fazla olması, tüketimin fazla olması, turizm potansiyelinin fazla olması, sanayinin gelişmiş olması. Arkadaşlar Marmara bölgesi Türkiye'nin en gelişmiş yeridir, bölgesidir. Bölgenin ekonomisinde en büyük paya sahip sektör sanayi sektörüdür. Sanayi, e, sanayinin payının yüksek olmasına bağlı olarak kişi başına düşen gelir de en çok katkıyı sanayiye aittir. Burada cevabımız E şıkkı oldu.
Hava yolunu kullanarak İstanbul'a gelen bir turist kafilesi aşağıda verilen merkezlerden hangisine istedikleri takdirde hem kara hem de e, hem karayolu hem de demir yoluna kullanarak gidebilir demiş. Bakıldığı zaman Antalya, Trabzon, Adana, Sinop, Çanakkale'yi vermiş. Arkadaşlar Antalya, Trabzon, e, Sinop ve Çanakkale illerine demir yolu ulaşımı yoktur. Ancak Adana'nın vardır. Burada hem karayoluyla hem de demir yoluyla gidebilir. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi Menteşe yöresinin az nüfuslanmasının nedenleri arasında yer almaz demiş. Önemli yollara sapa arkadaşlar Menteşe yöresi doğru. Tarım alanları dar, yer şekilleri engebelidir. Bu da var. İklim şartları elverişsiz değildir. Menteşe yöresi oldukça iklim şartlarında elverişlidir. Akdeniz iklimi yaygındır çünkü. O yüzden yer almayan yalnız dört oldu. Son sorumuza geldik. Ege bölgesindeki bazı merkezler turizm etkinlikleriyle ön plana çıkmaktadır. Bu merkezlerin bazıları deniz turizmi, bazıları da tarihi özellikleriyle turist çekmektedir. Buna göre merkezlerden hangisi bahsedilen özellikler nedeniyle oluşan turizm merkezlerinden değildir diye soruyu sormuş. Bodrum, Efes, Pamukkale, Kuşadası, Milet'i vermiş. Arkadaşlar Ege bölgesindeki bazı merkezler turizm etkinlikleriyle ön plana çıkıyor. Bu merkezlerin bazıları deniz turizmi, bazıları da tarihi özellikleriyle turist çekiyor. Bodrum, Efes, Kuşadası, Milet bu özelliklere sahip merkezler iken Pamukkale nerede yer, ne, nerede yer alıyor? Denizli'de arkadaşlar yer alıyor. Daha çok doğal yönüyle ön plana çıkan bir turistik alandır. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte sizlerle birlikte coğrafya denemesini bitirdik. Toplamda on sekiz adet soru gördük. Ee, bizi sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.